Başlık: Asla Geri Dönülmeyen Sokak. GPS sinir bozucu bir ısrarla yanıp sönüyordu. Yeniden hesaplanıyor. Yeniden hesaplanıyor. Saatlerdir yolculuk yapan Juan, bitkin bir halde alçak sesle küfretti. Kötü işaretlenmiş bir sapak yüzünden ana yoldan sapmıştı ve şimdi kendini hiçbir yerde, gotik bir masaldan fırlamış gibi görünen kırsal bir alanda kaybolmuş buldu. Güneş çoktan batmıştı ve gece, bükülmüş ağaçların arasında tehditkar gölgeler dokuyarak, manzaranın üzerine ağır bir örtü gibi çöküyordu. Herhangi bir işaret veya en azından soru sorabileceği bir ev bulmayı umarak devam etmeye karar verdi. Birkaç dakika sonra, uzakta karanlığa doğru uzanan dar bir sokak gördü. Unutulmuş, neredeyse otların arasında saklanmış gibi görünüyordu. Zorlukla okunabilen paslı bir tabela Manolya Sokağı yazıyordu. Juan, rahat bir nefes alarak direksiyonu çevirdi ve sokağa girdi. Manolya Sokağı başından beri farklı hissettiriyordu. Asfalt çatlamış ve arabanın tekerleklerinin altında gıcırdayan kuru yapraklarla kaplıydı. Sokağın kenarında sıralanan ağaçlar uzun ve inceydi, çıplak dalları yolun üzerine kemikli parmaklar gibi uzanıyordu. Hiçbir sokak lambası yoktu, sadece ayın loş ışığı yaprakların arasından süzülerek rahatsız edici ışık ve gölge desenleri oluşturuyordu. Her şeyi mezar sessizliği sarmıştı. Sadece arabasının motorunun sesi ve hızlanan kalp atışları bu sessizliği bozuyordu. Hayat belirtisi yoktu, tek bir ev bile görünmüyordu. Bir rahatsızlık hissi onu ele geçirmeye başlamıştı. Bir şeylerin yolunda gitmediğine dair bir önsezi. Aniden bir ses onu irkiltti. Neredeyse duyulmayan bir fısıltı, sanki yoktan geliyormuş gibi. "Asla buradan çıkamayacaksın," diye duydu, sanki hayalet bir ses kulağına fısıldıyormuş gibi. Juan titredi ve artan panik hissini görmezden gelmeye çalışarak hızlandı. Sokak sonsuza kadar uzuyor gibiydi, yakın bir sonun belirtilerini göstermiyordu. Gölgeler uzuyor ve bükülüyordu, zihniyle oyunlar oynuyordu. Bazen ağaçların arasında gizlenen figürler gördüğünü sanıyordu, ancak bir sonraki anda kayboluyorlardı. "Asla çıkamayacaksın buradan." Sokağın sonunda bir figür gördüğünde korku dehşete dönüştü. Havada süzülüyor gibi görünen karanlık, uzun ve ince bir silüetti. Yaklaştıkça, özelliklerini daha iyi ayırt edebildi. Çökük gözleri ve derin bir üzüntü ifadesi olan zayıf bir yüz. Kuşkusuz bir hayaletti. Juan aniden frene bastı. Araba kuru yaprakların üzerinde kaydı. Hayalet figür yavaşça yaklaştı, bakışları ona sabitlenmişti. Uzun farları yakmaya çalıştı ama çalışmadı. Araba ölmüş gibiydi. O hayalet varlığın insafına kalmıştı, tuzağa düşmüştü. Hayalet, yüzü camdan santimler uzakta, arabanın tam önünde durdu.
Juan gözlerindeki acıyı, varlığından yayılan umutsuzluğu görebiliyordu. Hayalet titrek bir elini uzattı ve ön cama dayadı. "Yardım et," diye fısıldadı, sesi yürek parçalayan bir ağıt gibiydi. "Burada tuzağa düştüm. Huzur içinde dinlenmek için yardımına ihtiyacım var." Korkudan felç olmuş Juan konuşamıyordu. Zihni boştu, neler olduğunu algılayamıyordu. Hayalet devam etti. "Yıllar önce bu sokakta öldürüldüm. Cesedim saklandı ve ruhum huzur bulamıyor. Kalıntılarımı bul ve göm. Ancak o zaman özgürleşebilirim." Hayalet, göründüğü kadar aniden ortadan kayboldu ve Juan'ı arabasında titreyerek bıraktı. Sessizlik yeniden hüküm sürdü ama artık eskisi gibi değildi. Şimdi baskıcı bir varlıkla, onu gölgelerden izleyen hayaletin varlığıyla yüklüydü. Korkusuna rağmen, Juan yaratığa karşı garip bir şefkat hissetti. Ona yardım etmesi gerektiğini, bu kabustan kurtulmanın tek yolunun bu olduğunu biliyordu. Mucizevi bir şekilde yeniden çalışan arabanın motorunu çalıştırdı ve sokakta yavaşça ilerleyerek manzaradaki her ayrıntıyı gözlemledi. Bir süre sonra, ağaçların arasında küçük bir açıklık gördü. Orada, otların arasında, zamanla neredeyse çürümüş eski bir tahta haç buldu. Dikkatle yaklaştı ve kendi elleriyle kazmaya başladı. Toprak sert ve taşlıktı ama pes etmedi. Sonunda bir şey buldu. Bir kemik, sonra bir tane daha ve bir tane daha. Bunlar kurbanın, Manolya sokağında öldürülen adamın kalıntılarıydı. Dikkatlice tüm kemikleri topladı ve arabasında bulduğu bir karton kutuya yerleştirdi. En yakın kasabaya döndü ve yerel kilisenin papazını aradı. Deli olarak görünmemek için bazı ayrıntıları atlayarak hikayesini anlattı. Bilge ve anlayışlı bir adam olan papaz dikkatle dinledi ve yardım etmeyi kabul etti. Birlikte, öldürülen adamın kalıntıları için basit ve onurlu bir cenaze töreni düzenlediler. Juan töreni bir rahatlama ve üzüntü hissiyle izledi. Doğru şeyi yaptığını biliyordu. Cenazeden sonra Manolya sokağına geri döndü. Sokak artık o kadar karanlık ve tehditkar görünmüyordu. Ay ışığı parlak bir şekilde parlıyor, yolu aydınlatıyordu. Sessizlik sakindi, bir huzur sessizliğiydi. Kalıntıları bulduğu yere vardığında, hayaleti gördü. Hayalet gülümsedi, bir şükran ve rahatlama gülümsemesi. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı. "Sonunda özgürüm." Hayalet havada kayboldu, sonsuza dek yok oldu. Juan derin bir huzur hissetti, sanki omuzlarından büyük bir yük kalkmış gibi. Arkasına döndü ve Manolya sokağını ve onun korkunç sırrını geride bırakarak ana yola geri döndü. O geceyi, asla geri dönülmeyen sokakta kaybolduğu ve öldürülmüş bir adamın hayaletiyle karşılaştığı geceyi asla unutmayacaktı. Karanlık yerlerde bile umut ve şefkatin bir yolunu bulabileceğine dair değerli bir ders almıştı.
Ve bazen korkudan kurtulmanın tek yolunun kendi hayaletlerimizle yüzleşmek olduğunu.